Nasılsınız? Mustafa ne haber? Ee, yine hep beraber e, bu siyaset uzun soluklu maraton koşusu, e, beraber yol yürüyeceğiz. Genel merkezimizin e, yaptığı değerlendirmeler neticesinde e, Abdullah Öge Bey'le devam etme bu kongrede e, kanaati hasıl oldu, oluştu. E, hayırlı olması diliyorum.
Benim görev yaptığım süre içerisinde partimizin almış olduğu oylar hep yüksek oldu. Ee, ben teşkilat başkanıma gerekçe söylemesini istedim. <clears throat> Başkanım bir gerekçe söyleyemiyoruz dedi. Çünkü senin il başkanım da dahildir. Bir kusurun yok. Hep başarılı oldun. Ama böyle olması gerekiyor dedi. Bunun e, yukarıdan söyleyemediği nedenlerden dolayı bakanlarımıza kadar oradan baskı olduğunu, tabii bunu yaptıranın kim olduğunu da biliyorsunuz, söylememe gerek yok. Ee, bana il başkan yardımcılığı, birim başkanlığı ve yönetim teklif edildi. Ben kabul etmedim. Başkanım da burada. Önce kendisi etti. Sonra teşkilat başkan yardımcımız Bağ Ötken, Ahmet Bağ Ötken ve teşkilat başkanımız Süleyman Soylu bana il yönetimini, il başkan yardımcılığını teklif etti. Ben kabul etmedim. Reşat Bahar, Çerkezköy'de Reşat Bahar dedim. Tekirdağ'da Reşat Bahar kimse tanımaz. Teşekkür ettim. Bundan sonra Abdullah kardeşimizle yola devam edilecek. Hayırlı olsun.
Reşat Başkanım, şöyle Abdullah Bey'le de bir poz alabilir miyiz? Abdullah Bey'le de bir poz alalım efendim. Teşekkür ederiz. Poz alırsınız. Buradayız başkanım.